Belki uçarlar mı?
Kartala bak Murat.
Bu ne? Bu bana bakan baykuş mu? Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba. Bak ki baykuş. Bak kafasını çevirdi.
Hangisi? O baykuş değil, kartal o.
Hayır, bu baykuş.
Kartal.
Değil.
Kartal baksana. Bak baykuş ileride ileride. Kartal o.
He, bu yılan kartalı.
Bunlar uçamıyor, engelli bir birey olduğu için.
Bak bu yılan kartalı.
Ay.
Ne lan
Akbaba. Çok büyük değil mi? Baksana şuna.
Vay be.
İlk defa gördün değil mi?
Şuna baksana. Bunların ne sıkıntısı varmış ki şimdi acaba?
Kanadı kırıktır. Bak.
Ne diyor?
Evet, ilerleyelim dilerseniz.
Gözlüğünü takmamış ki.
Baba hiç koymuyor.
Bak aha burada. Bak mandarin ördeği bak. Mandarin ördeği. Ne kadar değişik bir ördek değil mi? Çok değişik bir ördek. Değil mi? Değişik bir ördek.
Anlat.
Okulda sınıfta anlatırsınız.
Evet, burada ormanın hayvanat bahçesi.
Tatilde ne yaptınız? Hayvanat bahçesi.
Hayvanları görüyoruz.
<laughs> Çok tatlılar baksana.
Yıkanıyorlar, yıkanıyorlar.
Evet.
Bak ya çok tatlılar. Çok güzel. Hadi gidelim, gel gel gel. Tavşan. Çok güzel. Hayır hayır hayır.
Tavşan vermişler buraya.
İspenç tavuğuna bak. İspenç tavuğu. Evet, ispenç tavuğu. İleride aşkım seni. Bak seni. Gördün mü? Siyah.
Ya ne de bekliyor? Bilmiyorsun ne yiyeceklerini.
Habeş tavuğuymuş Selin, Habeş tavuğu. Biz ne yiyeceğini bilmiyoruz ki, Habeş tavuğu.
Gelin gel gel gel.
Bak bak maymunlara bak. Kusar maymunu.
Nerede bizimkiler? Geride mi?
Gördüm. Bir tane mi var? Ben bir tane gördüm.
Sakız verseydik keşke.
Başka var mı? Başka var mı?
Gel maymun var maymun.
Bir tane var.
Nerede? Şurada. Overthink yapıyor.
Maymun mu? Bu ne? Anne. Ayşe. Anne bu ne? Anne ben maymun istiyorum. Tavus kuşu. Tavus kuşu. Parkur yaptım.
Ne o, hindi mi?
Hayır, tavus kuşu bunlar.
Oo, tavus kuşuna bak.
Tavşanlar her yerde geziyor. Tavuk bak gördün mü? Çok güzel. Bazı tavus kuşları hindiye benziyor. Bence bunlar akraba ya da birbirlerinden
Poz veriyor.
Tavus kuşuna bak Ebrar.
Diğerinin genetiğiyle oynamışlar. Ya hindi orijinal ya tavus kuşu orijinal. Biri diğerinden sonra. Aa, nerede? Kafile nerede?
Baksana renkleri muhteşem gerçekten.
İnsan korkar ötmesinden.
Dağıldık. Ülkü gel dağılmayalım ya. Bu da mı maymun? Ne var? Rakun.
Oo. Rakuna bak, rakuna. Su içiyor.
Rakun. Ay. Kirpiye benziyor biraz ha. Yüz
Değil mi?
Köpeğe de benziyor yüzü. Neden bu dedi?
Ramazan arasında arkadaşlar var. Bunlar yasa dışı girmiş. Hani kaç tane var? İki tane var.
Anlat. Oku, anlat.
Şeyi çok güzel ha.
Rakun, rakunu ilk defa görüyorum. Bakın nasıl bir hayvan.
Kızlar uzaklaşmayın. Selin, Ebrar yavaş yavaş. Bizi bekleyerek. Gelin oradan çıkamazsınız ki. Geri gelin, geri gelin bu tarafa.
Nereden gidiyoruz?
Yok, buradan değil, geri döneceğiz.
Niye? Burada ne var?
Orada şeyler, hayvanlar var.
Tamam, hayvanlara bakıp geri dönelim.
Aynen.
Hani büyük hayvanlar nerede?
İleride.
Bunlar çocuk herhalde.
Ay tavşanlara bak.
Ha yavru doğmuş.
Oo.
Arkada beyaz var, dışlanmış o.
Çok tatlı.
Evet, şu dışlanmış. Ay dışlanmış.
Ne oldu?
Dışlanmış tavşan var.
Bebek tavşan.
Bak şurada beyaz bir tane var. Dışlanmış.
Evinde vardır onun da içinde mi vardır?
Selin sen bak burada tilki var.
Nasıl göğüs getiriyor ya?
Bak şurada ileride. Çok değişik bir tilki ama.
Değişik değil, biz bunu görmüştük geçen sene.
Ya aa, şu beyaz olan.
Evet, beyaz. Pismiş oraya.
Bayağı var, 2-3 tane var.
2-3 tane mi?
Ha.
Orada iki tane
İki tane var yani.
Ha, iki tane var. Evet.
2-3 tane var ya.
Orada.
Evet.
Güneşleniyorlar yani.
Anlatın bakayım.
Ya baba ya.
Anlat Ebrar.
Valla çok güzel. En güzel bence tavşanlar. Şu tavşan.
<laughs> Bravo, aynen doğru.
Gayet. Çok tatlı ama bebeğe daha tatlı.
Değil mi?
Evet.
Sen anlat Selin.
Gördünüz mü?
Selin anlat.
Gördünüz mü tavşanları?
Evet, ben bir daha bakacağım.
Evet, tavşanlarımız var. Evet, tatlı tatlı minnoş minnoş.
Bırak tabii. Bu annesi. Bir tanesi annesi olması lazım. Bu annesi. Annesi büyük olan.
Evet, resmimi çektiler.
Beyaz. Çok tatlı. Bak orada da bir tane var. Dışlanmış. Dışlanmış.
Hadi gidelim. Aşağı doğru.
Gel yukarıda yukarıda oğlum. Gel.
Evet.
Baba beni bekle.
Beni geçmeyin. Beni geçmeyin, çekemiyorum.
Çok güzel bir tavşan var ya. Evet. Orada da bir şey var. Dayanamazsın, bırakamazsın. Yine bir şey var değil mi orada? Baba, baba, aslan görür müyüz?
Görürüz.
Ayı, ayı, Ayı.
Bakalım. Varsa görürüz.
İnşallah. O dona. Dona, dona. Hem de final kupası. Bak, bak, bak. Bak şurada da var, şurada da beyazlı da. Var, evet, şimdi yer attı.
Tam Eymen biraz bu taraftan
Deve var mı be?
Hatırlıyor musunuz ata binmiştiniz kaslarında?
Murat dayınız kayboldu.
Gorili de soksak kimler?
Ay.
Ferhat, lamaya az kaldı.
Lamaya tükürecekmiş Yağmur, onu izleyeceğiz.
Hay canım.
Bunlar eş mi?
Sen
Ben tükürmem ya.
Lama sana tükürsün. Lama sana tükürsün.
Rengi farklı olabilir.
Bak annen gitti.
Lama değil mi bu?
He, bu lama bu.
Ferhat çok merak ediyordu lamayı. Ferhat gel, sana tükürecek şimdi bu lama. Aha.
Üstümüze gelir.
Lama. Aa, ne yapıyor? Yattı bizi görünce.
Ne? Ne? Ben beslerim.
Lama, lama. Tüküren hayvan. Evet. İki tane değil mi?
Ya biz gidelim boşver. Tüküren. Ayıp ya. Ayıp ya. Git ya, gidiyoruz.
Murat nerede lan?
Orada.
Emin misin?
Burada gel gel. Deve kuşu en hızlı koşan iki bacaklı. Bak ısırıyor he. 2 kilometreye kadar koşabiliyor.
Ferhat bu lamayla yer değiştirmiş ablacığım. Tükürecek gibi duruyor.
Gözlerini
Baksana.
Bacaklı.
Ay, Çok tatlı.
Ne yapıyorsun lan?
Çok yaklaşmayın. İnanın telefonunuzu kapatmayın. Telefon gider. Sorumluluk almıyoruz.
Ben bismillah.
Amin.
Evet, olabilir. Yolu da kapatmayalım.
Bana telefon verdi.
Çok yaklaşmayalım. Burada her sene üstteki çitleri yenileriz. Zaten birkaçı da şey olmuş vurmaktan. Onlar heyecanlanıyor. Sağ taraftaki mesela pembe dudaklıyı görüyor musunuz?
Evet şu.
O dişi mi erkek mi?
Dişi.
Sizce?
Bence o erkek.
Evet arkadaşlar, erkek doğada her zaman gösterişli erkektir.
Baba.
Hey.
Bunlar yine mi onlardan?
Evet.
Çok varmış. Evet. Çok var bunlardan. Aa bak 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 bak. Bak gel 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 gel. Gel deve.
Deve var şimdi burada bakın.
Nerede?
Burada bak. Oo, deveye bak.
Bir dakika, burada da var. Gel gel. Gel. Deve. Deve var. Deve. Deve. Tek güçlü deve. Baksana. Deve. Deve gel gel. Gel. Hadi gel. Deve. Gel hadi. Gelemiyorsun deve, ne oldu? Deve gel.
Kanka dallayı çıkarsana dallayı. Ağzından dallayı çıkarsana geri sokarsın sonra.
Tamam, görüşürüz. Görüşürüz deve. Aa burası da otlak. Deve kuşu. Otlak mı? Deve kuşu. Deve kuşu.
Hayvana benden şeyi yok ya. Yaratık.
Hadi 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 şöyle gidelim. Özellikle mi? Midelerini 3 ay yağ depolayarak bayağı bir süre çölde hayatta kalabiliyor.
Hemen bu sağ tarafta da kangurularımız var ama hava biraz soğuk olduğu için arkadaşlar.
Bu ne? Kanguru.
Kangurular nerede?
Evet, develeri görüyorsun, develerimiz var. İslam dininden kalma.
Nereden kalma?
İslam dini. Bunlar Hazreti Peygamberimizin develeri bunlar.
Doğru.
Bunlar ne bu kadar çok acele ediyor?
16 dakika çekmişiz ya.
Oğlum oradan buraya.